Merhabalar. Temel yeterlilik testi deneme sınavı soru ve çözüm video serimizin otuz beşinci videosuna hoş geldiniz. Soru bir. Aşağıda verilen bileşik adı ve bileşik formülü eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? C A C O üç formülüyle gösterdiğimiz bileşik kalsiyum karbonat olduğundan doğrudur. P B O H iki formülüyle gösterdiğimiz bileşik kurşun hidroksit değil, kurşun iki hidroksit olmalıdır. Dolayısıyla yanlıştır. P C L beş fosfor pentaklorür doğrudur. A G N O üç gümüş nitrat doğrudur. N A iki S O dört sodyum sülfat doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangisi yanlıştır diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap B'dir. Soru iki. X O dört üzeri eksi iki iyonunun yapısında toplam elli elektron vardır. Buna göre X atomu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X O dört üzeri eksi iki iyonunda toplam elli elektron varsa X'teki elektron sayısı artı dört tane oksijendeki elektron sayısı, oksijenin atom numarası sekiz olduğundan elektron sayısı da sekizdir. Artı X iki olmasından dolayı iki elektron daha almıştır. Bunların toplamı elli elektron olmalıdır. Buradan X eşittir on altıdır. Yani X'in proton sayısı on altı, nötraldeki elektron sayısı da on altıdır. Elektronları yörüngelere yerleştirecek olsaydık iki, sekiz, altı şeklinde yörüngeye yerleştirmiş olurduk. Buna göre katman elektron dizilimi iki, sekiz, altı şeklindedir. Bir doğrudur. Periyodik sistemde üçüncü periyot altı A grubundadır diyor. bir, iki, üç yörünge olduğu için üçüncü periyotta son yörüngede altı elektron olduğu için de altı A grubundadır. iki doğrudur. Eksi iki yüklü iyonun elektron dizilimi argon atomunun elektron dizilimi ile aynıdır. X atomunun proton sayısı on altı idi. Eksi iki yüklü iyon olabilmesi için iki elektron alması gerekir ki elektron sayısı on sekiz olur. Argonda proton sayısı on sekizde nötraldeki elektron sayısı da on sekiz olduğundan elektron dizilimleri birbiriyle aynı olur. Doğrudur. X atomunun on altı nötronu varsa kütle numarası otuz ikidir. X'in atom numarası on altı ise on altıda nötronu varsa kütle numarası ne olacaktır? otuz ikidir. dört doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri doğrudur diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç ve dört E'dir. Soru üç. Aşağıda verilen maddelerin moleküller arası etkileşim türleri verilmiştir. Buna göre bu bileşiklerin oda koşullarında kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Etkileşimleri inceleyecek olsaydık hidrojen bağı, London etkileşimi, London etkileşimi, dipol-dipol etkileşimi. Burada etkileşimi en kuvvetli olan hidrojen olduğundan birin kaynama noktası en büyüktür. Hidrojenden sonra dipol-dipol etkileşimi daha kuvvetli olduğundan dördün kaynama noktası vardır. iki ve üçte de ikisinde de London etkileşimi vardır. London etkileşimi molekülün büyüklüğü arttıkça artacağından C H dördün kaynama noktası H ikinin kaynama noktasından daha büyüktür. Ondan sonra iki gelir, daha sonra da üç gelir. Bunu veren seçenek B'de olduğundan vereceğimiz doğru cevap B'dir.
Soru dört. L P G sıvılaştırılmış petrol gazları. Yapısında yaklaşık yüzde yetmiş bütan ve yüzde otuz propan gazları vardır. Renksiz, kokusuz, havadan ağır ve yanıcıdır. Basınç altında sıvılaştırıldığında gaz haline göre yaklaşık iki yüz elli kat az yer hacim kapladığından sıvılaştırılarak çelik tüplerde ve tankerlerle taşınır. Buna göre L P G'nin taşındığı çelik tüplerin ve tankerlerin üzerinde güvenlik uyarı işaretlerinden hangileri bulunmalıdır? L P G yanıcı olduğunu ifade ediyor zaten. Bir de yanıcı maddelerin sembolü olduğundan çelik tüplerde ve tankerlerin üzerinde birinci sembol bulunması gerekir. Bir de arkadaşlar dikkat ediyorsak basınç altında sıkıştırılarak sıvılaştırıldığı için bunun patlama özelliği de bulunur. Dolayısıyla üçüncü sembolde bulunması gerekir. İkinci ise radyoaktif kanserojen olduğundan bulunmasına gerek yoktur. Buna göre vereceğimiz cevap bir ve üç D'dir. Soru beş. Kapalı bir kapta gerçekleşen bir tepkimenin mol sayısı zaman grafiği aşağıda veriliyor. Grafiğe göre tepkimede oluşan su kaç gramdır? Grafiğe bakacak olsaydık karbondioksit ve su oluşurken C H dört ve oksijen de azalmaktadır. Karbondioksit ve su ürün oluyor. Metan ve oksijen ise tepkimeye girenler oluyor. Buna göre altmış dört gram oksijenin tamamı tükendiği için tepkimeye girmiş olan oksijen altmış dört gramdır. Bu da oksijenin mol kütlesi on altı olduğundan otuz ikidir. altmış dört bölü otuz iki o da eşittir iki mol oksijen tepkimeye girmiş demektir. Suyun miktarını bilmiyoruz. Su ne kadar diyoruz biz? X gramdır. Metan ise ne kadardır? X gram başlangıçta tepkimeye giriyor ve sonra da ne kadar kalıyor? yirmi gram kalıyor. O zaman metan da X eksi yirmi gram tepkimeye girmiştir. Buradan arkadaşlar denkleme dikkat edecek olsaydık iki molden bir mol karbondioksit ve iki mol su oluşuyor. Karbondioksitin miktarına da bakacak olsak ne kadardır? kırk dört gramdır. Karbondioksitin mol kütlesi de ne kadardır? kırk dört gramdır. O zaman bir molden iki mol, iki molden iki mol oluşuyorsa oluşmuş olan suyun da toplam mol sayısı ne kadar olmalıdır? iki mol olmalıdır. Suyun mol kütlesi ise H iki O'ya bakacak olsaydık hidrojen bir olduğundan iki çarpı bir, oksijen de on altı olduğundan suyun mol kütlesi on sekiz gramdır. Toplam iki mol su oluştuğundan iki çarpı on sekiz o da eşittir otuz altı gram suyun miktarıdır. Bize suyun kaç gram olduğunu sorduğuna göre vereceğimiz cevap D'dir. Soru altı. Aşağıda bazı karışımlar ve karışımları ayırma yöntemi ve bu yöntemde kullanılan özellikler verilmiştir. Buna göre ayırma yöntemi ya da kullanılan özelliklerden hangileri yanlış verilmiştir?
Su alkol karışımı. Su alkol karışımı ayrımsal damıtmayla ayrıştırılır ve kaynama noktası farkından yararlanılır. Su zeytinyağı karışımı ayırma hunisi ile ayrılır ve öz kütle farkından yararlanılır. Su şeker karışımı süzme. Su şeker karışımı süzme ile ayrıştıramayız çünkü şeker suyun içerisinde çözünür. Süzme ile ayrıştıramadığımız için de çözünürlük farkını kullanamayız. Su şeker karışımını ayrıştırmak için suyunu buharlaştırmak yeterlidir. Soru bize neyi soruyordu? Hangisi yanlış verilmiştir diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap yalnız üç B'dir. Soru yedi. Bromtimol mavisi indikatörü eklenen çözeltilerin aldığı renklerle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bromtimol mavisi indikatörü asidik ortamda sarı, bazik ortamda mavi, nötr ortamda yeşil renk alır. Buna göre aşağıdaki maddelere bromtimol mavisi indikatörü damlatıldığında aldığı renkler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sabunlu su bazik özellikte olan bir maddeydi. Bazik özellikte olan maddelerde mavi renk alıyorsa buradaki rengimiz ne olması gerekir? Mavi. Limon suyu asidik özellikte bir maddedir. Asidik özellikteki rengimiz de ne olmalı? Sarı. Yemek tuzu ise nötrdür. Nötr ortamda aldığı renkte yeşil olduğundan burası da ne olmalı? Yeşil olmalı. Buna göre mavi, sarı, yeşilin olmuş olduğu seçenek B'de olduğundan vereceğimiz doğru cevap B'dir. Sonraki videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başarı dileklerimle hoşça kalın.